Hoşgeldiniz arkadaşlar, ben Sirac geldim Undertale iyi sona kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. En son burada bir save almıştım ve şurada Undyne'in olması lazım. Undyne oradan çıkacak diye videoyu burada bitirmiştim. Şimdi Undyne'in yanına gidiyoruz. Ve arkadaşlar videoya geçmeden önce aşağıdaki butondan kanala abone olup ailemize katılmayı unutmayın. Ve Undyne'in yanına gidiyoruz. Sanki Undyne fight yapacakmış gibi konuşuyorum ha. Bak şimdi Undyne burada bir sıkıştırıyor. Etrafımızı sardı. Abi basit iş, neşet işler ya kardeşim benim. Basit işler, neşet işler. Ama harbi harbi zor. O kadar da zor değil yani. Abi nereden çıkılıyordu buradan? Hayır hayır hayır. Abi odaklandım bir an. Lan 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 lan. Kaç Undyne. Undyne bizi rahat bırak. Abi şu aşağıdan bir yerden kaçılıyordu, eminim buna. Oğlum Undyne. Sen hayırdır Undyne? Oo fena fena fena. Yemek yiyeceğim. Öleceğiz ki. Öleceğiz, hayır. Hayır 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 hayır. Hayır ya, son azıcık canım kaldı zaten. Undyne. Nereden gidiliyor buradan ya? Hayır, Allah belanı vermesin Undyne. Pislik oğlu pislik. Lan. Hayır, öleceğiz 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 öleceğiz. Ölme de biliriz aslında. Oğlum sıkıştırdı. Ya hayır ya, şerefsiz ya. Nasıl sıkıştırıyor ya? Ölürsem ağlarım, kafamı duvarlara vurur ki. Tamam mı? Ölürsek kafamızı duvarlara vuruyor ki. Tamam, geldik buraya. Oh oğlum ne korktum lan öleceğim diye o kadar geldim. Bu kekolek Undyne gitti mi? Ha şimdi gelecek, ne yapacaktı unuttum burada ne oluyordu? Heh geldi. Ha buradan aşağı düşüyorduk. Ne olduğunu göremiyoruz. Burada ne olduğunu göremiyoruz. Bak. Ses şuradan geliyor gibi duydum diyor. Aşağı düştün değil mi? İyi misin? Hadi kalk bakalım. Sirac. Hı? Hoş isimmiş. Benim ismim, benim adım D ile başlıyor. İsmi D ile başlıyor. Şimdi bu çöplüğe mi geldik? Aynen burada çöplük var ve burada bir save alalım. Buradaki çöplük. Aynen. Tamam ZX. Tamam okey okey okey. İçim azimle doldu zaten. Azimden fışkırıyor. Azim fışkırıyor. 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 Zvamp. Uy, al. Şimdi bu Kekolekko ile uğraşacağız şimdi. Şimdi bu Kekolekko. Tipe bak şimdi, tipe bak. Kekolekko.
Ha işte böyle kaçmayı seversin. Ben mankenim diyor. Senin ağzına vururum diyor. Onların mankenlerin tam yaşından ne? İnsan diyor, sen benim kuzenimi öldürdün falan diyor. Kızgın manken konuş. Sohbet etmeye hevesli değil gibi. Kimse bundan mutlu değil. Acı nasıl, acı nasıl. İnsaf bağışla, insaf bağışla. Başka bir şey yapamayız. O sizin man kafaları falan filan artistlik taslıyor. Nereye nişan alacağınızı bilmiyor musun diyor. Seni yeneceğim ve ruhunu alacağım. Oğlum bizi Undyne Asgore öldürememiş. Sen hayırdır lan? Abi yemek yiyeceğim. Dondurmam kaymak atalım. Ve bir tane dondurmam kaymak attım. Şimdi bu enayiyle böyle 2 saat uğraşacağız. Ki manken konuş. Konuş konuş mankenci. Mankene mankene let go. Kimse bundan mutlu değil diyor. Neyse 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 neyse. Oo <laughs> ona çarptı. Oğlum biz senin kuzenini muzenini öldürmedik. Bu enayi diyor ki bu sen benim manken kuzenimi öldürdün. Onun ruhu bilmem ne oldu falan bir şeyler atıyor. Lan biz iyi son yapıyoruz. Kimseyi öldürmedik. Toriel'in oradaki mankenden bahsediyor. Sonsuza kadar benimle savaşmaya mahkum kalacaksın falan filan diyor. Çıldırdı. Kafayı yiyor şu an. Aa bizim kankilikko geldi. Bunun lanet şeyde ne? Ah asit yağmurumu unut bunu. Ben gidiyorum. Bizim o kankilikko hayalet Napstok mu geliyordu? Galiba öyle. Neydi bunun adı? Özür dilerim sizi böldüm. Yok kanka yok. Hoş geldin kanka kardeşim benim. Ben gelir gelmez arkadaşını hemen terk etti. Arkadaşım değil ki düşman, hain köpek, git öldür onu. Oha o hayır, siz ikiniz eğleniyor gibi gözüküyordunuz. O hayır, ben sadece selam vermek. O hayır hayır hayır. Mal mısın oğlum sen de? Şey eve doğru yol alıyorum. Benimle gelmekten çekinme ama ısrar yok. Meşgulsen anlarım, sıkıntı yok, üzülme. Sadece aklımdan geçen bir teklifti. Tamam kankilikko. Aynen buraya geldik. Hey evim hemen burada. Görmek istersen diye ya da istemezsen diye. Gitti mi lan bu? Ha bu Kekolekko gidiyor. Şimdi biz burada bir save alacağız. Rahatlatıcı bir sükunet hissediyorsun. İçin azimle doldu. Tamam şimdi nerelere gidiyoruz? Sans mı var lan burada? Ne yapıyorsun lan? Garip oldu. Şu anda çalışıyorum. Tamam. Tamam kanka. Evet bu mekan şekilde çok iş yapardı ama tek iyi müşterimiz bir gün ortadan kayboldu. Şimdi sadece sakallı adamın biri ayda bir geliyor o kadar. Şuraya çıkarsam. Oo burada bir sürü yer varmış lan. Oo bak ben buraları. Bu ördek, oha bu küçük kuş seni karşıya taşımak istiyor. Hayır taşımasın abi. Sonra biz oradan bir daha nasıl geleceğiz lan? Ha bu Kekolekko manken bu mu? Ne var ne var ne var? Yaşayan bir şey değil. Evde kimse yok gibi gözüküyor. Tamam. Kimse yoksa gidelim buradan. Şu tarafa gideceğiz. Burada ne var? Aa bizim o Napstok mu? Oo gerçekten geldiğini özür dilerim, ben beklemiyordum. Çok bir şey yok ama evindeymişsin gibi davran. Oo o benim televizyonum. İzlemeyi sevdiğim bir program var bazen. Aa şey yapmak ister misin, müzik dinlemek falan filan. Neyse bay bay Kings. Güle güle.
Bura neresi kilitli? Burası kilitli. Aynen, burası aynı yere çıkıyor. Çekolokkalar ne yapıyor? Bir salyangoz nedense tadını merak etmekten kendini alıkoyamıyorsun. Bir oyun oynamak ister misin? Adına Yıldırım Salyangoz deniyor. Salyangozlar yarışarak oyna, tamam. Z'ye basarak arka arkaya basarak salyangozları hazır mısın? Ne oluyor ya, bu ne? Yarış bitti. Oh, görünüşe göre salyangozunu çok cesaretlendirdim. Bütün o baskı başarılı oldu. Gerçekten onu kendine inandırdın. Bir şeyler dedi falan filan. Şimdi buradaki tabela okuyalım. Kuzey blokun yeri doğu sıcak diyarı Temiye köyü. Doğu sıcak diyara gidiyor aynen. Burası sıcak diyara gidecek. Burada dükkan olması lazım aynen. Satın al. Ha, şimdi buradan bize şey lazım. Yengeç elması 18 can. Biz yengeç elması alalım. Evet. Geçen de böyle almıştık. 50 alırsak deniz şeyi de alalım mı? İstersek bundan alabiliriz. 18 can, bir de deniz şeyi alabiliriz. Biz yengeç elması alalım kanka. Daha çok can veriyor. Bir şey satabiliyor muyuz? Ha, ben ıvır zıvır bir şeyler. Ha, bu satılmıyordu değil mi? Tamam, hadi hadi güle güle, bay bay. Burada bir şey var mı? Aa aynen. Oyuncak bıçak. Aa, bizim şeylerimiz. Bunları biz koymuştuk. Neyse çıkalım. Bunlar kalsın orada. Burada ne vardı? Ha, burada Undyne Kekolekkosu. Burada biri yoktu. Bu tralalacı mıydı? Neydi? Buraya geliyordu galiba. Bir tane tralala vardı ya. Ha, şimdi Undyne müziği çalıyor. Yaralı, yenilmiş ve korkulu ayaklarımız için insanlara teslim olduk. En yüce büyücülerinden 7 tanesi bizi yer altına bir büyüle mühürledi. Dışarıdan her şey geçilebilirdi. Ama sadece güçlü ruha sahip olanlar çıkabilirdi. Bu büyüyü bozmak için tek bir yöntem var. 7 insan ruhuna eşit büyük bir güç bariyere saldırırsa yok olacaktır. Bu çekolekkalar bildiğiniz üzere dışarı çıkmak istiyor. Bu lanetli yerin bir girişi ya da çıkışı yok. Buraya bir insanın gelmesinin imkanı yok. Nah yok. Bak kim var burada? Aşağıdaki bu yerde sonsuza kadar hapis kalacağız. Ama kankilikko, benim suçum yok, beni öldürmeyin. Ben iyi bir insan ilakkoyum. Şimdi burada şey vardı değil mi? O velet çocuk gelecek. Undyne falan çıkacak. Orada save alırım. Undyne fight'ın orada bitiririz belki. O biri geldi. Özel düşman Temi seni yenmek için ortaya çıkıyor Temi. Bağışla. 0 TP 0 altını. Evlerin yol gösterici mum ya da büyü olmadığından kristaller kullanıldı. Bak yavaş yavaş sönüyor bunlar da. Şöyle basıyorsun, yeniliyorsun. Aa, biri geldi. Öyle Molsama flört. Molsama kalsın, Molsam da sal. Ne anlamlı bir diyalog yani. Ne kadar anlamlı bir diyalog ki bu. Yani Molsam kardeş, bağışlar mısın beni? Abi lütfen ölmeyelim ya. Ölmek hiç istemiyorum. Kafamı duvarlara vuracağım. Neyse hızlandırıp orada şey yapacağım.
Ya geldik buraya. Biraz kaçtım ama olsun. Şimdi ne olacak abi? Arkanda. Ve Undyne gelecek. Şimdi o çocuk gelecek. Birden bir yerden çıkacaktı galiba. 7 insan ruhu. 7 insan ruhunun gücüyle kralımızı o güçle Asgore sonunda bariyeri kırabilecek. Sonunda yeryüzünü insanlıktan geri alacak ve bizim çektiğimiz acıları onlara geri verilecek. Anladın mı insanı? Bu senin günahlarından arınman için tek şansın. Ruhunu teslim et ya da ben senin vücudundan söküp alırım. Hareketlere bak, hareketlere. Undyne, savaşmana yardım edeceğim. Yo, başardın Undyne, senin tam önünde savaşmasını izlemek için önden yer kapmışsın. Ama şimdi diyor, kimle savaşıyor Undyne? Dur. Kiminle savaşıyor ki? Hey, kulağına götürüyor, şuna bak. Aileme bundan bahsetmezsin değil mi? Yok kanka. Kanka şey lazım ya. Save almak gerekiyor ki. Tam buradan çıkalım, save alalım ki. Tamam mı? Buradan geçilmiyor zaten. Şurayı oku. Yine de bir kehanet vardı. Bir melek yeryüzünü daha önce görmüş birisi. Dönecekti ve yeraltı boşalacaktı mıydı? Ne dedi? Tamam, ZX yeryüzünü daha önce görmüş biri. Yeraltı boşalacak aynen. Yeraltı kekolakları sizi ha? Yo. Bu hıyar geldi. Şimdi düşecek, biz onu kurtaracağız. Yo, burada olmamam gerektiğini biliyorum ama bir şey sormak istiyorum. Adamın bunu daha önce kimseye sormamıştım. Yo, sen insansın değil mi? Haha. Adamım biliyorum. Şimdi öğrendim yani. Undyne dedi ki o insandan uzak dur. Uzak dur ne lan? Uzak dur. Yani sanırım bu bizi düşman falan yapıyor. Ama bu işte berbatım. Haha, yo, bana kaba bir şey söyle de senden nefret edeyim lütfen. Hayır. Yo, ne yani, ben mi yapmak zorundayım? İşte başlıyoruz. Yo, ben senden tiksiniyorum adamım. Ben Adi'nin tekiyim. Ben artık eve dönüyorum. Aa, düştü. Yo. Bebe bekle, yardım et, düştüm.
Kurtardık onu ve Undyne gördü. Yo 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 kanka. Eğer sen arkadaşımı inciteceksen önce beni geçmen gerekiyor. Undyne bizi paramparçık edecekti yoksa. Tokatlayacaktı bizi ki şu velet çocuk engel oldu. Diyor beni cidden kurtardı yani. Sanırım düşman olmak sadece güzel bir hayaldi. Haha, onun yerine arkadaş olmalıyız adamım. Gerçekten eve gitmem gerekiyor. İddia ederim ailem benim için meraktan ölmüşlerdir mi ne öyle bir şey. Sonra görüşürüz kanka. Tamam kanka, hadi bay bay, yürü git. Şimdi burada abi bir yer bir şey satan birisi olsun lütfen. Ve Undyne'in oraya mı geldik? Aynen Undyne. 7 insan ruhu ve 6 bu zamana kadar topladığımız miktar falan, anladın mı? Senin 7. ve sonuncu ruhun sayesinde bu dünya değişmiş olacak. Öncelikle nedense bir geleneğimiz olarak buraya kadar ulaşanlar için sana halkımızın trajik hikayesini anlatayım. Her şey çok uzun zaman önce başladı. Hayır, biliyor musun? Başlarım bu işe. Neden sana o hikayeyi anlatayım ki? Bu buraya gelmek üzereyken. Nigga. Ve Undyne. Sen herkesin umutları ve hayalleri önünde duruyorsun. Alpis'in tarih kitaplarından insanların havalı olduğunu sanmıştım. Devasa robotlarıyla ve çiçeklerle, süslü kadın silahşörleriyle. Ama sen sadece korkaksın. Benden tekrar kaçabilmek için tekrar o çocuğun arkasına saklandın ve etkisiz yapmacık pabuç dalaverelerini de unutmayalım. Oh, rastgele yabancılara sarılarak farklılık yaratıyorum diyor. Herkes için ne değerli olurdu biliyor musun? Eğer öyle olsaydın bu doğru. İnsan devam eden varoluşun bir suç. Senin hayatın bizi ve özgürlüğümüz arasında kalıyor. Şu anda herkesin kalbinin tek yumruk attığını hissediyorum. Herkes hayatları boyunca bu anı bekliyordu. Ama hiç de gergin değiliz. Herkes yüreğini ortaya koyduğu zaman biz yenilmeyiz. Şimdi insanı buna son verelim şimdi. Burada sana azimli canavarlar nasıl olmuş göstereceğim. Hazır olduğunda öne çık. Fuhuhuhu. Ha, save noktası. Save alalım. Ve kaydediyorum. Ve videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki bölümde Undyne Fight'e devam edeceğiz. Yemek almaya falan gideceğim falan filan, bir şeyler yapacağım. Burada save aldım. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın ve bye bye.